Kanat çok güzel kanat. Aynı yer, aynı yer.
İyi. Sen? Ben bekleyiz, bana gidiyoruz. Evet. Evet. Hadi görüşürüz.
Her yerim yandı ya. Senin biksi beni mahvetti.
Biksi her yerimizi yaktı komutanım.
Sizi aşağı doğru tuttururken ben de düşmesin diye oradan namluya denk geldi parmağım.
Komutanım şuradakini inşallah vurduk. Aşağı inerken bayağı çalıştık oraya.
İnşallah.
İki tane geçirim.
Ve şu kesin ya.
Vurduktan sonra komutanım Bayağı bir toz çıktı orada. Kendini aşağı doğru yalpaladı. Direkt aşağı bıraktı komutanım.
Roketçi de öldü ki büyük ihtimal.
İnşallah ya, inşallah ya. Alalım şu kanı, bizden kan alıyorlar, biz alalım.
Heh.
Çok iyi be, hadi be, hadi be, vur. Çok iyi, hadi. Vur be, vur be. Biz orada, ben orada <laughs> iki şarjörü birden boşalttım ya. İnşallah indirdim onu da.
600 tane mühimmat attım.
Çok iyi, çok iyi.
Namlu Allah'tan şişmedi, patlamadı. Helal olsun.
Çok iyi, çok iyi yeri dönüyor, çok iyi. Oh! Vur işte böyle be.
Alo.
Gördünüz mü komutanım? Kırmızı bir şey fırladı.
Aha.
Alo efendim benim. Komutanım emredin. Komutanım temas yok. 3 kişi orada yalnız. Kaçmaya çalıştılar. Kobralar çok güzel vurdu komutanım. Oldukları yeri vurdu. Çok güzel vurdu. Muhtemelen hepsini gebertti. Komutanım gördük biz.
Efendim benim.
Komutanım ben tarif etmeye çalışıyorum.
Ha.
Beni dinlemiyorlar. Gördüler yukarıdan. 3 kişi koşarak kaçmaya çalıştılar.
Nasıl? Evet.
Kobra üstlerine attı. Muhtemelen gebertti komutanım hepsini.
Çıktılar mı oradan? Tamam, tamam.
Komutanım göremiyor. Bulut var dedi.
Tamam orayı gördük biz, tamam. Tamam söyle.
Kobra çok iyi komutanım. Attığı yer çok iyi.
Tamam. Komutanım bizimkiler arkada görün.
Komutanım beni dinlemiyorlar. Görüyorlar muhtemelen yukarıdan. Gördüler kaçarken. Kobrayı görünce koşmaya başladılar. Kobra görüyor muhtemelen orayı. Atıyor komutanım. Komutanım Kobra'yla irtibat sağlamıyor benimle. Çağrı yapıyorum. Araç telsizi de var. Kirpideyim.